Burak Bey, Kıbrıs'ta yatırım yapmak isteyen birisi ne kadar bir bütçeye sahip olmalı? Aralık nedir?
Bu sorunun cevabı aslında senin yatırımından ne beklediğinle alakalı bir şey. Senin beklentin ben Kıbrıs'ta bir ev alayım, arada tatile geleyim ve gelmediğim zamanlarda da evim kiralansın ise o zaman tabii ki sahil şeridine yakın bir yerlerden ev alman gerekiyor. Oralarda da şu anda popüler olan yerlerde ve kısa vadede sana getiri sağlayabilecek yerlerde stüdyo daire fiyatları yaklaşık 80-90 bin poundlar civarında. 1+1 daire fiyatları 120-130 bin civarında. Şu anda tabii ki minimumlarını söylüyorum bunları. Ve 2+1 daire fiyatları da 180-200 bin pound civarındadır. Ama senin beklentin biraz daha şehir merkezinde olsun ve benim kiracım orada düzenli olarak kalsın. Ben evimi bir yıl kiraya vereyim ve ondan sonrasında evime hiç gitmeyeyim ise o zaman şehir merkezlerinden de tercih edebilirsin. Buralarda da ev fiyatları 70-75 bin sterlin gibi rakamlardan başlar. Tabii ki evin kalitesine, büyüklüğüne ve konumuna göre 200-250 bin sterlinlere kadar çıkabilir. Burada tabii ki apartman dairelerinden bahsediyorum. Müstakil bir yer almak istiyorsan yine almak istediğin konuma bağlı olarak eğer sen denize çok yakın bir yer talep etmiyorsan Kıbrıs'ın yerel köyleri içerisinde belki 150-160 bin sterlinlere müstakil evde bulabilirsin. Ama biraz daha denize yaklaştığın durumda bu sefer minimum 250-300 bin sterlinleri gözden çıkarmış olman gerekiyor.